Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyun daha atacağız 10+5 tempoda. Hemen hiç bekletmeden 10+5'e tıklayalım ve rakibimizi bekleyelim. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz bugün. Bulmasını bekliyorum. Evet, siyahları verdi. Hemen E4. Sicilya deneyelim mi? Çok bilmiyorum ama hadi gelin beraber deneyelim. Evet. Daha sonra bu hamlemizi yapalım. Böyle gelişelim. <clears throat> Atımızı çıkalım. Daha sonra bu şekilde bir yapı kuracağım burada. Bakalım. Evet. Bir ok atalım. Ama bu normal Sicilya'da hep uzun roka gidiyorlardı. Kısa roka gidildi. Bakalım ne sürmek istiyor şu anda. Düşünelim. B4 sürmek istiyor. Alıyorum. Alıyor. Ne yapabiliriz? Düşünelim. Açmazı almasını istemedi. Zaten açmaza da almak istemiyordum. Bunu sürelim. Bunu sürerse bunu sürelim. O şekilde de oynayabiliriz. C hattının açılmasını istiyor muyum? Yok, bir tane A6 sürebilirim. Evet, şimdiden kaçtı o da. Ne yapabiliriz? Kalemi bu hatta gelmek istiyorum ama bu hattın açılacağını da çok düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bunu sürsem alabiliyor. O yüzden istemem. Vezirimi gelip buraya bakış atmak iyi olur mu acaba? Şu atımı gelsem alsa alabiliyorum ama double piyon oluyor. Daha sonra atını buraya kaçarsa alıyorum. Filiyle alıyor. Olmuyor. Bir tane merkeze piyon sürelim.
Merkeze bir tane piyon sürelim. Daha sonra buradan yardırmaya çalışalım. Atını geri döndü. Buraya gelip atın birini değişmek isteyebilir miyim? Çok isteyeceğim bir şey değil. O yüzden vezir kanadından saldırabiliriz. Sürsem alsa. Buraya oynasam alıyor. Alsam güzel olmuyor. Bunu sürsem alsa alsa tekrar desteklesem ve sürmek istesem acaba fil değişimi nasıl olur? Burayı açmak adına. <clears throat> Evet, fil değişimi yapmak isteyebilirim. Çünkü buraya bakan bir fili var. Hoş durmuyor. Bakalım rakip değişecek mi? <clears throat> Bu filin buraya bakmasından rahatsız olduğum için böyle bir hamle yaptım. O da kapattı. Pekala. Bunu sürsem. Peki alsam fille alacak mı? Alıyorum. Bu şekilde oluyor. Aldım alırsa fil kötü kalıyor. Tamam, benim için güzel. Gayet güzel oldu. <clears throat> Şimdi o filin bakışını kesmiş olduk buradan. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünelim. Ne yapabiliriz onu düşünelim. Vezirime buraya gelmek iyi olur mu? Neyi amaçlıyorum? Peki şu kalemi açılacak bir hatta gelmeli miyim? Evet, açılacak bir hatta gelmeliyim. <clears throat> Tamam. Bunu oynarsam oynuyor. Böyle alırsam, böyle alırsam benim için iyi olur gibi duruyor. Evet. Tamam. Böyle alırsam, böyle alırsam bunu oynarsa alabilirim. Böyle alırsam bunu sürerse alıyorum. Alıyor. Yani. Bakalım hangisiyle almak iyi. Böyle almak daha iyi gibi geldi bana. Sanki. Ama böyle almak daha iyi. Evet, bu piyonun ilerlemesini istemiyorum. <clears throat> Böyle yaparsa bununla vuruyorum. Tamam. Atımı şöyle şöyle getirsem. Böyle getirsem. Nasıl olur acaba diye düşünüyorum. Buraya getirebilirsem eğer. Buraya getirebilirsem eğer. Vezirimizi buraya getirmek iyi mi? Bakıyorum. İyi değil gibi. Kalemi açılacak bir hatta gelmeli miyim? Olabilir. Veya böyle böyle oynayabilirim. Şöyle oynamak daha iyi gibi geldi bana. Evet, şöyle oynamak daha iyi gibi geldi. Biz çok düşünüyoruz galiba. Tamam. Buraya oynayabilirim. Daha sonra bunu gelmek istiyorum. Rakip hızlı oynuyor. Biz de hızlı oynamalıyız. 5 dakika bir fark açıldı. <clears throat> Buraya gelebilirsem eğer.
Bakalım. Mik Mik. 2 ay önce katılmış. İyi oynuyor bence. Tamam. Ne istiyor? Bir şey istemiyor galiba. O yüzden kalemi gelebilirim. Sürmek isteyecek o da. Şimdi alacağım. Bunu alırsa bir tane biz bir alalım. Alalım. Bununla alacaktır. Şu an kalemi istiyor. Vurduğumda vuracaktır. Peki ben bir şey elde ediyor muyum? Ben bir şey elde etmiyorum. O yüzden kalemi kaçacağım. Evet. Buna vurursa ilk bunu vuracağım. Şimdi ne yapabilirim? Böyle gelip eğer vurursa vuruyorum. Vurmuyorum daha doğrusu. Bunu vuruyorum. Buraya gelirsem bunu vurur. Bunu vurursam vurur. Şuraya gelmeli miyim? Bir buraya gelelim. Burada çiftleme isteyebilirim. <clears throat> Bunu alıyor. Tamam, bunu böyle vuralım. Böyle gelsem atla vuruyor. Hoş olmuyor. Evet. Burada biz çiftleme yapabiliriz bence. Çiftleme yapalım. <clears throat> Süremizden kaybetmek istemiyorum açıkçası. Buraya gelsem böyle yapmak daha iyi gibi geldi bana. Vurursa vuracağım çünkü. Evet, şöyle sürerse de güzel. <clears throat> Bunu alabiliyor şu anda. Bunu bir tur vurduktan sonra buraya gelsem, sonra tekrar buraya gelecektir. Evet, şöyle yapabilirim. Buraya geldim. Buraya geldi. Bunu vurursa bunu vuruyorum. Vurursa vuruyorum. En son bu gidiyor. Olmaz. Biz acaba bunu buraya oynasak. Bunu vursak bunu vuruyor. Şöyle gelmeyi çok isterdim ama şöyle gelelim biz. Vurursa vurmak istiyorum.
Tamam. Şöyle yapalım. Bunu açarsam, bununla vurursa bunu vurabiliyorum. Veya bunu vurabiliyorum. Buraya gelmek iyi gibi geldi bana şu anda. Bakalım. Bunu bir vuracağız. Şah çekebilir. O anda kapatacağız. Vurursa vuracağım. Tamam. Tekrar buraya gelmek istiyorum. Bunu istedi. Bir şah çeksem buraya geliyor. Tekrar şahım var mı? Yok. O yüzden bunu böyle oynamak istiyorum. Ya da koruyalım mı? Bir tane koruyabiliriz. Koruyalım. Koruyalım. Buna vurmak isteyelim. Şöyle yapalım. Evet. Buna vurmalı mıyız acaba? Evet. Böyle gelsek, alsa şah çeksek böyle geliyor. Sonra buradan şahımız yok. Bunu alalım.
Bunu isteyelim. Vurursa buraya vurabiliyorum. Sürerse bunu vuracağım. Bunu vurduktan sonra evet bunu istiyorum. İkisi aynı anda istekte. Sürelim. Şah çekmek istiyorum. Atı sıkıştı bence. Şah çekelim. Ve atını alalım. Tamam. Burayı biraz daha hızlı oynayabilirim. Evet. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim. Bunu istiyorum. Beyaz karelere gitmemeye çalışacağım. Daha çok. Şöyle bir tane alalım. Şöyle bunu oynayalım. Aa, tüh. Şah çektiğini göremedim ya. Evet. Şah çektiğini göremedim.
Bunu alsam bunu alıyor. Oyun beraber oluyor. O yüzden şah çekeceğim. Şöyle geleyim. Beraberlik teklif edebilirim. Kabul ederse. Kabul etmedi. Tamam. İlerleyemiyorum. Buraya tekrar geleyim. Tekrar şah çekeyim. Evet. Zaten oyun berabereydi. Orada çok kötü bir hata yaptım ya. Keşke bu hatayı yapmasaydım. Bir analiz tahtasına bakacağım. <clears throat> Bir analiz tahtasına bakmak istiyorum açıkçası. Sizler görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Şu anda bir ayarlamaya çalışayım. Oyun berabere bitti. Güçlerimiz eşit çıktı. Ama daha iyi oynayabilirdim ya. Orada şah çektiğini görmedim. Sürem de az kalınca birazcık telaşa kapıldım açıkçası. Onu aldıktan sonra ben fili düşürürüm sandım ama tabii şah çekiyordu. <coughs> Ya şöyle oyuna kısaca bir baksam aslında iyi olur. Nerede hata yaptığıma, evet. Sicilya oynamak istedim. Burada açmazı almam gerekirmiş. Ama biraz ezbere gittim. Buraya kadar normal. Bu hamle kötüydü biliyordum. Bunun önünü kapattı ama değerlendiremedim. Evet, bununla, bu piyon, bu piyonla mı, bu piyonla mı düşündüm, en sonunda bu piyonda karar kıldım. Çünkü bunun ilerlemesini istemiyordum. Buraya atı dönmek gerekiyormuş. Evet. Bunu sürmek istedi. Evet, bir tur vezir isteyebilirmişim. Evet. Tekrar isteseydim. Bununla alsaydı alabiliyordum. Geri kaçsaydı. Evet. İyi oyunlar varmış ama bu kadar göremiyorum. Maalesef. Burada almalıymışım. Bunu gelmek kötüymüş.
Evet. Bunu gelseydim eğer çok daha iyi olurmuş açıkçası. Şimdi bunu da geliyorum. Burada tamam, bunlar çift soru. Burada çok düşündüm. Aldım. Daha sonra bunu gördüm. Kaçtı, bunu aldım. Evet. Evet. Berabere. Evet. Buradan sonrasını oynayabilirmişim aslında ya. Ya sonra gel bunu iste işte, değil mi? Ya buradan sonrasını niye burada bir hata, böyle bir hata yapıyorum ya? Ne varmış? O pozisyonunu al, al diyor. Oyun sonu. Ya burada bunu nasıl ben burada göremiyorum ya? Gerçekten ya. Yani alırsa bunu alırım diyor ama şah çekerek alıyor. Bunu fark etmiyor muyum acaba ben? Tüh. Neyse. Evet, bundan sonrası artık zır beraberlik maalesef. Evet, oyun bu şekilde devam etti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.